Merhaba beyefendi, ne iş yapıyorsunuz?
Babadan. Babadan geliyor.
Yalnız babadan gelen adam bu arabayı almaz. F30 alır. F10 alır biraz daha babadan para geldiyse.
Böyle tam
Bu ya ne olacak biliyor musun? Ya resmi makamda korumasın. Ya gelirin iyi durumu olan bir baba, geliri iyi olan bir babasın.
olabilir. Evet, açık bir şey.
Ya da silah kaçakçısısın. Bu arabanın başka profili yok.
Ama bak şu açılışa bak. Çok güzel açılmıyor mu? İçi de bayağı geniş ha.
Bu arada içi çok şık.
Bunu sökmüşler bir şeylerini. Aa bak.
Hayır, o kendi sökülüyor zaten.
Buraya takılı değil ki bu.
O ayırmak için.
Değişik bir şey yapmışlar. Boş ver. <laughs> Fazla bakma gerek ama kulakçıkları güzelmiş. Kaç beygir bu araba?
Bu da sanırım 150. 150 beygir. Mild hibrit.
Şu hissiyat.
Bak direksiyon ısıtma varmış.
Ama çalışmaz ki şu an.
Evet.
Şu an kapandı.
Skoda logosu. Bu arada bence Skoda'nın yeni direksiyonları çok güzel.
Olabilir.
Yani Skoda bu direksiyonlarla
Ama şunu hastayım. Bu direksiyon tipine bayılıyorum ya.
İnsanlar bir ara bunu sevmedi. O yüzden Skoda kaldırmıştı. Geri buraya eklenti yapmıştı. Ama bence Skoda bu haliyle çok güzel.
Şu an güzel ya. Mesela çevirirken şuradan tutacaksın, çevireceksin. Şu hissiyat güzel.
Evet.
Ama şuraya bir karbon koysalar böyle full paketine güzel olabilir.
Mesela elini ya karbon bu arabanın Laurin Klement'leri var ya.
Evet.
O böyle aşırı lüks, hani böyle tabii bir Maybach değil ama aşırı lüks. Hani onlarda şey olmaz ama böyle bir şey versiyonu olsa FR versiyon, gerçi FR'lar Leon'da var, Seat'ta var da bunlarda hangi şey var hatırlayamadım şu an. Onda olsa buraya kesin karbon gelir. Bak bir de bunun avantajı elini buraya koyup sürebilirsin arabayı. Mesela şeyde gidiyorsun, otobanda gidiyorsun, iki elini şöyle koyacaksın buraya.
Evet.
Diğer elini oraya koyacaksın. Mis.
Direkt böyle de girebilirsin. Kolunu koydum buraya. Bu arada bu arabayı yatarak sürüyorlar. Çok şey.
Evet.
Ama şunda biraz metal olsa güzel olur. Sert plastik biraz şey ya.
Dediğim gibi bu araçlar hani böyle biraz daha koruma aracı olarak kullanıldığı için gösterişten ziyade böyle güce falan ihtiyacı var. 150 beygir zaten.
Ama yine az ya.
Az az.
Superb'e göre. Abi Passat'larla karşılaştırıyorsun arabayı.
Çünkü
Biraz şey yapman lazım.
bunların hepsi 150 beygir. Şu an Volkswagen Grup hepsini aynı üretiyor. Ben bir de aha
Bagaj.
şu bagaja bir bak. İçine seni yatırıp kaçırsalar var ya demezsin ki çıkartın beni. Şu bagaja bir bak. Girme girme girme.
Hayır girmem de. Bu arada ben buraya çok rahat yatarım.
Evet. Aa, plakası varmış.
<laughs>
Tamam abi. Kusura bakma. <laughs> Bizi atıp kaçırırlar buraya. O içi bayağı genişmiş.
İkimiz beraber de sığarız, sıkıntı olmaz. <laughs>
Ama bak içerideyken ambiyans yanmıyor. Çıkınca ambiyans yanıyor.
Gel bir arka koltuğa otur. Sen de bir konfor test kitle. Boş ver, tamam, boş ver. Şöyle bir 30 saniye daha çekelim. Dıştan detay alalım. Ondan sonra kapatalım videoyu.
Gel bakalım. Açma izin verirler mi?
Verirler herhalde. Şurada.
Aa şeyli, amortisörlü bir de.
E bir zahmet bu arabada olsun. Abi şunun açılışa baksana.
Atmosferik mi bu?
Yok ya, turbolu. Evet.
Kaputu falan büyük ya.
Güzel.
Ama kaput.